Bilmesini istiyorum. Bu kadar son yaşanan olaylardan sonra eğer bana yönelik bir şey olursa devlet bunu kimin üzerine yıkarsa yıksın fark etmez. Bunun devletten ve devletin içindeki bir klikten olduğunu ben herkesin bilmesini isterim. Böyle düşünüyorum. Yok eğer beni tehdit ediyorsanız, yani ikinci seçenekte olduğu gibi diyorsanız ki biz dilesek senin sesini keseriz. O zaman da ben size şunu söyleyebilirim. Yani siz daha önce beni 4 defa zindanla tehdit ettiniz. Ya sus dediniz ya seni içeriye alırız dediniz. Ben de size Yusuf Aleyhisselam'ın söylediğini söyledim. Dedim ki Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh. Rabbim hapis onların beni çağırdığı şeyden bana daha sevimlidir. Onlar beni dilsiz şeytan olmaya davet ediyorlar. Onlar beni hakkın üzerini örtüp Allah'ın, meleklerin ve bütün lanet edicilerin lanetine müstahak olmaya davet ediyorlar. Onlar bana diyorlar ki sen de bizim parayla beslediğimiz, boynuna tasma taktığımız ilim adamları gibi sadece bizim istediğimizi insanlara anlat ama bizim gündem etmeyin, zamanı değildir dediğimiz şeyleri insanlara anlatma. Ya da seni hapsederiz diyorlar. Ben de Yusuf Aleyhisselam gibi onlara derim ki Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh. Rabbim hapis onların beni çağırdığı rezil hayattan bana daha sevimlidir derim. Ama sonra da elimi kaldırırım Allah Azze ve Celle'ye derim. Ve illa tasrif anni keydehunne asbu ileyhinne ve ekun minel cahilin. Ya Rabbi sen onların tuzaklarını benden def etmezsen ben onların tuzaklarına düşer ve cahillerden olurum. Ve umut ediyorum, hüsnü zan besliyorum ki Rabbim Yusuf Aleyhisselam'ın duasına icabet edip onu kötü kadınların tuzağından koruduğu gibi biz mümin kullarının duasına da icabet edecek, bizi bu kötü tuzaklardan koruyacaktır. Yok eğer bu bir ölüm tehdidiyse onun için de Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği sözü biraz değiştiririm. Derim ki Rabbi el mevtu ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh. Rabbim ölüm onların beni çağırdığı rezil hayattan, onların beni çağırdığı sonra hidayetten sonra delalete dönmekten, onların beni çağırdığı dilsiz şeytan olmaktan ölüm bana daha sevimlidir. Bu adamlar, bu putperest Kemalistler 90 sene boyunca başta siz olmak üzere Müslümanlara ve mazlumlara yapmadıklarını bırakmadılar. İnsanları inim inim inlettiler ve en büyük zararı da size verdiler. Kadınlarınızın başında başörtüsü var diye sizi gördükleri zaman size böcek gibi baktılar. Kadınlarınızın başında başörtüsü var diye sizi resmi bazı toplantılara kabul etmediler. Ayağı takunyalı, başı takkeli diye sizinle dalga geçtiler. Sizi bu kadar aşağılayan, bu kadar tahkir eden, sizin geleneksel değerlerinizi bu kadar ayaklar altına alan adamlar Müslümanlarla ilgili bir haber yaptığı zaman neden onları razı etmek için sabahı dahi beklemeden gecenin üçünde dördünde kararlar çıkartıp Müslümanlara engel oluyorsunuz? Allah'a yemin olsun ki yarın bunların eline fırsat geçse sizi bir kaşık suda boğacaklar.
Bunların eline Allah tekrardan imkan verse 10 yılın acısını sizden öyle bir çıkaracaklar ki siz bile dünyaya geldiğiniz güne pişman olacaksınız. Bunu siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Onları bizden daha iyi tanıyorsunuz. Çünkü 28 Şubat'ta size yaptıklarını başka hiç kimseye yapmadılar. Madem böyle niçin omurgalı duramıyorsunuz? Niçin dik duramıyorsunuz? Her bu adamlar havladığında, her bu adamlar anırdığında, bu putperestler her medyaya çıkıp Müslümanlar aleyhinde linç kampanyası başlattıklarında siz bunların gönüllerini hoş etmek için Müslümanları karşınıza mı alacaksınız?